Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Şu nerede, satırıma geleyim. Bunu bir padding'e alayım. Padding. Her taraftan bir iç boşluk versin. Bakın biraz daha düzeldi. Şimdi bunu da bir container'a alayım. Container'ın içinde. Margin dıştan da boşluk versin. Edge inset nokta all her taraftan bir 10.0 boşluk versin. Ctrl S. Şimdi biraz daha normalleşti. Şimdi geliyorum. Buna bir decoration vereyim. Box decoration, kutu dekorasyonu, aç kapa, color, color. Şöyle benim rengim vardı. Şuradan bu rengi kopyalıyorum. Ana sayfaya gelip ekliyorum. Ctrl S ile kaydedeyim. Şöyle her bir görev için gördüğünüz gibi çerçeve oluşturdu. Arka plan oluşturdu. Şu border radius, border radius nokta circular her taraftan 8'lik bir yumuşatma, yuvarlatma yapsın arkadaşlar. Ctrl S. 8.0 değil de 8 olsun. Niye hata veriyor? Şurası border radius olacak. Şimdi Ctrl Alt L ile bir kodları toparlıyorum. Ctrl S ile kaydediyorum. Şuraları biraz daha yumuşattı. Tamam. Şimdi satırın içine geliyorum. Şu satırda da şöyle bir şey yapayım. Main axis alignment space evenly deyip bir kaydedeyim. Şimdi daha bir düzgün oldu gibi. Space between dersem arkadaşlar, space between. Şimdi daha iyi oldu gibi arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Sütuna geliyorum. Bunda da cross axis alignment start diyeyim arkadaşlar. Ctrl S ile kaydedince şunları da başa almış oldu. Sonra main axis alignment center dersem Şöyle main axis alignment nokta center desem dikey olarak ortaya alır. Şunun da arkadaşlar container'ın bir yüksekliğini de arttırayım. 90 yapayım. Ctrl S ile kaydediyorum. Şöyle 90 olmuş oldu. Şimdi şu iki şeyi arkadaşlar Ctrl C'yi getirip bu sütuna da vereyim. Ctrl S diyorum. Bakın şimdi burası daha da iyi oldu. Metin stilleri, onlara müdahalede bulunayım. Şöyle geliyorum. Style, text, text, style. Şöyle bir font size 24. Daha da güzelleşebilirdi arkadaşlar. Bu dersi gece yarısı çekiyorum. Sabahtan bu yana ders çekiyorum. 24 büyük oldu bu arada. 18 Ctrl S. 18 de küçük oldu. 20 Ctrl S. Şöyle görünmüş olsun. Dolayısıyla uğraşamıyorum şu an font değiştirme vesaire diye. Rengi de colors nokta white olsun arkadaşlar. Yazı rengi. Şöyle kötü göründü. Siyah da dursun. Tamam. Bir de bu göre font weight nokta bold kalın olsun. Ctrl S ile kaydediyorum. Görevim kalın. Şimdi yarın haftaya diye görünüyor bunlar. Tamamdır arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bu arada şu boşluklar biraz fazla oldu galiba. Şu container'ın dış boşluğu sadece only ya da şöyle olsun. L L from LTRB soldan 10 olsun, sıkıntı yok. Üstten olmasın. Üstten de olsun, onda da sıkıntı yok. Üstten de 5 olsun. Sonra sağdan da 10 olsun, sıkıntı yok ama aşağıdan hiçbir boşluğu olmasın arkadaşlar. Bakın şimdi daha iyi oldu gibi. Aşağıdan da 3 olsun boşluk. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şöyle bir şey yapayım.
Şimdilik tasarımımız yeterli diye düşünüyorum. Bir sonraki derste arkadaşlar silme olayını yapacağız inşallah. Butonunu ekleyeceğiz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.